Adam beni düğününe çağırdı. Nereliler demeyeyim, oralılar olursa darılır bana. Bütün kavmu kabile toplandı. O zaman Efendi Hazretleri Beykoz'da vaaz diyor. Ben de gemiyle Beykoz'a geçeceğim Sarıyer'den. Düğün vaazı yapacağız, oradan oraya geçeceğim. Ya kadınlar erkekler de beraber ama araya perde çekmişler. Perde çektikleri için ben de vaaza <laughs> başladım. Ben de o zaman muktezai hale göre konuşmayı çok bilmiyorum. Yeni vaaza başlamışım ya. Hani imam cami ne kadar büyük olursa imam bildiğini okur hesabı. Ya biz burada düğündeyiz. Hani onu düşünemedik tabii. Cehennemleri falan. Azap, gazap gidiyorum. Ya şimdi yürüyorum. Kadınlardan ağlama sesleri geldi. Kadınlar çabuk ağlar, çabuk güler. Onlar o bazı radyatörler vardır ya, geç ısınır, geç soğur. İşte erkekler öyle. Erkekler geç ısınır, geç soğur. Erkeği zor ağlatırsın, ağlattı mı da durduramazsın. Bir şey de yapar yani. Hareket gereği. Şimdi kadınlar hemen ağlar, hemen de birden gülebilir. Yani bu hepinizin başındadır. Görürsünüz bu olayı, yaşarsınız. Kadınlardan ağlama sesleri gelmeye başlayınca falan ben de biraz kendime geldim falan. Neyse ondan sonra zaten efendi sohbet edeceğiz. Hadi arkadaşlar düğününüz mübarek olsun, Allah hayırlı yapsın. Çıktım gittim. Ondan sonra biraz daha ağlamışlar. Erkekler de yavaş yavaş gözleri dolmuş. Benim götüren arkadaş diyor ki yahu diyor biraz durdular durdular. Sonra birbirine dediler ki biz neredeyiz? Dediler ki düğündeyiz. E dediler niye ağlıyoruz? <laughs> Dediler aa ulan görüyor musun bu hocayı? Geldi düğünü cenazeye çevirdi gitti. E dedim mübarek adam sen de dedim. Halil abi var bizim muhasebeci Halil. O götürdü beni. Efendiye haberler getirirdi gazetelerden. O hoş adamdır. O muhasebeci Halil. Dedim sen de beni ne götürdün? Ben bildiğimi anlatırım. Düğüne de gitsem hani cenazeye de gitsem hani. Ama şimdi biraz bir şeyler daha öğrendim. Düğüne başka konuşuyorum, cenazeye başka konuşuyorum. Şu anda tabii biraz fazla bir şeyler biliyorum.